Bitirelim mi?
Hayır, bitmesin.
Bitirelim mi istiyorsunuz?
Ama röportaj güzel oldu.
<laughs> Hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için bomba gibi haberlerle, bomba gibi görüntülerle geldim arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu, Kanal yedinin sevilen dizilerinden olan Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan, Yasemin Döngel'in röportajlarında canlı yayına geldi arkadaşlar. Röportaj sırasında özel hayata girmemeye şart koyan e, Halil İbrahim Ceyhan'ın sorulu Yasemin Döngel'in sorularına ne cevaplarını merak ediyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izleyin ve yeni haberlerden, en güzel karelerden, en güzel görüntülerden ilk siz haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Sona kadar izleyin. Ortaya Karışık kanalında kalın. Hoşça kalın.